Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işlesem alnıma.
Baksın gözlerimden anlasın. Ben sende çok yaralandım. Bir soru sadece nasıl böyleyim?
Görmedim gözümde, düşmedim sözümde.
Talha. Gece hakkında ne düşünüyorsun?
Yes. Gece aslında güzeldi de bir kere domuz hırlaması çok yakındı. Ona bir ürperdim. Diğer türlü yatabildim yani ben çok sorun yaşamadım.
Tamam. Mustafa.
Efendim.
Gece hakkında ne düşünüyorsun?
Gece çok güzeldi. Beklediğim gibi domuzlar geldi dövüştük. Ka- kazanan biz olduk ama.
Mustafa az kullan tek suyumuz o.
Tamam.
Eren. Evimizin erkeği.
Eyvallah. Bak rüzgar bu taraftan vurduğu için ne yaptı? Semaver böyle yaptım. Çünkü rüzgar böyle gelecek, duman çıkacak.
Gece hakkında ne düşünüyorsun?
Gece çok iyiydi dostum. Çok korkunçtu, çok altıma da sıçtım. Allah aşkına uyuyamadım ki. Beşte uyudum amına. Altıma sıçtım. En son uyuyakaldım ya uykusuzluktan.
Abi burada şuradayız. Eren, Mustafa, Talha, ben. Beni buraya <laughs> sokmuşlar orada Aa domuz da burada amına.
Ben atletle uyudum Allah çarpsın.
Tala bak tala tala. Tala bak.
Ha bundan dolayı biz korunduk.
Tabii canım, mal mısın?
Gelmedi.
Özel yetenek be.
İçinde şey var.
Özel yetenek Mustafa çek.
Deve cebe şarkıları. Tövbe estağfurullah.
Yaktın yine ateşini. Oğlum ben ne oğlum?
Bilal Mustafa çek, Bilal, Bilal Mustafa çek.
Bak bak. Dur dur bir daha dur.
Heyecan yaptı ama dopingi.
Ben bunu dedemden görmüşüm şu an ölü.
Vay. Vay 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 vay.
Özel yetenek ya. Golden boy be.
Eren yine yaptın ya.
Kanka söndürdüm yanlışlıkla üfledim.
Eren yine yaktın ha.
Eyvallah yaparım ya oğlum. Ah be hanım şurada oturacak salata yapacak çocuklar burada oturacak. Var bir hayalim ya.
Nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Aslında kampımız güzel ya. Valla. Kamp güzel aslında. Hani iki tane çadırı kurduk. Bunda kalmadık. Bunda bütün eşyalarımızı koyduk ama burada yattık daha çok.
Abi çözüm ben de video atar çekerim ya.
Şöylesi güzel yani şöyle. Yerimiz de bayağı şu an mesela şuradan falan gidiliyor arabalar. Biz bayağı aşağı indik. Arabayı da şu tarafa bıraktık.
Ya bu neyse buna burada kalsa buna bir şey olmaz ya.
Oradan da aşağı doğru indik. Çok güzel yerimiz. Bence yani. Kimsecikler yok. Bir tek biz ve domuzlar vardı yani.
Ya gelir ya.
Ne yapıyorsun mesela?
Eren. Ben var ya evden bu şarkıyı getirmedin abi bak bak.
Duymuyorum bir dakika.